Bunun etrafını tazeliyoruz keserek. Canlı bir doku oluşturduk. Bu sefer kapağın üst kapağın üçte ikisi gitti. Kanser hastalarında, kapak kanseri olan kişilerde oluşan kapak açıklıklarını tedavi etmede tek aşamalı bir yeni teknik. Kapağımız tümör çıkarılmış, iki tane yama kullanıyoruz, iyileşmiş. Yine başka bir yayında da yine bahsettiğimiz tam kat bir kapak nakli yapmışız. Kapak nakli özellikle örneğin büyüklerde, erişkinlerde, kapak kanserlerinde o kanseri çıkarttığımızda kapakta büyük bir açıklık kalıyor. Mesela 3'te 2'si, kapağın 3'te 2'si yok oluyor. Buraya tekrar kapak yapmak için kullanabiliyoruz ya da bebeklerde doğuştan kapağın yarısı ya da 3'te 2'si bazen olmuyor. Bunlara biz kolobom diyoruz. İşte bu gibi durumlarda eskiden biz genellikle iki aşamalı ameliyatlar yapıyorduk. Yani örneğin üst kapakta bir açıklık varsa alt kapaktan bir yama ilerletiyorduk. Bir ay sonra tekrar bir ikinci ameliyata gerek kalabiliyordu. Bizim yaptığımız kapak nakliyle, yani örneğin hastanın diğer kapağından, karşı kapağından, sağlam olan bir kapağından ya da altta açıklık varsa üst kapağından bir yarım kapağını oradan borç alıyoruz adeta. Ya da üçte birini borç alıyoruz. Alt kapağı eksik olan yere naklediyoruz. Buna ben kapaktan kapağa göz kapağı nakli adını verdim. Bununla ilgili 2-3 tane de yurt dışında yayınımız çıktı. Yani avantajı şu, tek aşamalı olması. Başka bir insandan herhangi bir doku almaya ya da bir yama almaya ya da vücudun başka bir yerden yama almaya gerek olmaması. Doğala daha yakın olması ve yine kısa sürede iyileşmesiyle karakterize birçok özelliği var. Tek aşamalı olmasından dolayı da hastalarda bir kere ameliyatın olur, bir daha hastaneye gelmek zorunda kalmazlar. O yüzden önemlidir. Kapaktan kapağa, kısmi ya da tam kapak. Şimdi tabii özellikle bebeklerde bu ameliyatı yaptığımızda bebeklerde damarlanma ve dokular çok taze olduğu için çok hızlı iyileşiyor. Vücutta bir atılma ya da bir değişik beklenmediğimiz bir morarma, vücudun reddetmesi gibi durum olmuyor. Çünkü kendi dokusu kısa sürede iyileşiyor ve kısa sürede hasta evine gidiyor. Ameliyat yaklaşık olarak yarım saat 45 dakikada tamamlanmakta. Ve hasta hemen 1-2 saat, tabii narkoz aldığı için özellikle bebekse 1-2 saat gözlem altında tutulduktan sonra evine gönderilmekte. O da bakın bir kapağımız var burada. Çok güzel oldu. Hiç tekrarlayan hastamız olmadı. Ya da koyduğumuz nakil yaptığımız kapağın reddediği, vücudu reddettiği, kabul etmediği, tekrar ameliyata almamız gereken bir hastamız olmadı. Zaten bunu da yurt dışında Amerika ve Avrupa dergilerine gönderdiğimizde olduğu gibi tüm fotoğraflarımızı sağ olsunlar bastılar. Örneğin bir yayınımızda tam 27 tane fotoğraf var. Normalde bir dergi 4-5 tane basıyor. Fakat bütün hastaları görmek istedikleri için muhtemelen bütün fotoğraflarımızı koyduk, örneğin bastılar gibi. Dolayısıyla oldukça etkili bir yöntem, yeni bir yöntem, ufuk açıcı bir yöntem ve özellikle ardımızdan gelen genç okuloplastik cerrahiyle ilgilenmek isteyen genç göz hekimlerine örnek olabilecek Gittikleri yerde devlet hastanesinde, özel hastanelerde nerede isterlerse istesinler yapabilecekleri, uygulayabilecekleri bir teknik.